Ben sana hayat arkadaşı. Kıymetli misafirler, saygıdeğer konuklar, Yüreğir Belediyesi Evlendirme Memurluğu adına sizleri sevgiyle selamlıyor. Çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Buket ve Burak çiftimize bir ömür boyu mutluluklar dileğiyle nikah törenine başlıyorum. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınızı ve nüfus kayıtlarınızı incelediğimizde evliliğe engel bir durumunuzun olmadığını gördük. Şimdi bir de şahsım, kıymetli şahitlerimiz ve kıymetli misafirlerimizin huzurunda sözlü olarak bir kez ve son kez tekrar etmenizi rica ediyorum. Siz Buket Kızılkaya, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve hayatınızın her anı için Sayın Burak Zambak Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Siz Burak Zambak, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve hayatınızın her anı için Sayın Buket Kızılkaya hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Çiftimizin beyanlarını duydunuz. Şahitlerimiz Büşra Hanım ve Harun Bey, sizler de şahitlik ediyor musunuz? Evet. Teşekkür ederim. Sizler de şahit misiniz efendim? Evet. Harikasınız. Ben de şahitlerimizin şahitliğiyle birlikte Türk Medeni Kanunu'nun ve belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şahitlerimiz imzası. Ayağa bastıysak bir alkış alırız ama. Evet. Evet, şimdi ayağa kalkabiliriz. Evet, atılan bu imzalarla birlikte aile birliğiniz kurulmuştur. Birliğinizin, birlikteliğinizin, sevginizin, saygınızın daim olması dileğiyle evlilik bir yoldur ve birlikte yürünür düşüncesiyle sormak istiyorum aile cüzdanını hanımefendiye vermemi isteyenlerin alkışları lütfen.
Beyefendiye vermemi isteyenlerin alkışları lütfen. Birlikte vermemi isteyenlerin alkışları. Harikasınız. Her şey birlikte güzel. Birlikte takdim ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin. Çiftimizi ve her iki ailemizi tebrik ediyor, mutluluklar diliyorum. Kalbinizden, sevgi yüzünüzden tebessüm eksik olmasın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Bir de fotoğraf verelim. Araya geçip şahitlerimiz yanımıza gelsin. Şimdi şöyle birbirinizin fotoğrafını göstereyim.